Aşağıda mavi, sarı, yeşil ve mor renkli kartonlarla hazırlanan bir DNA molekülünün modeli verilmiştir. Buna göre bu DNA molekülünün birinci zincirinde bir tane guanin nükleotidi olduğuna göre ikinci zincirindeki nükleotitlerin sıralaması aşağıdakilerden hangisi olabilir? Birinci zincirde bir tane guanin nükleotidi var ise renklere baktığımızda sadece mor renginden bir tane var. O zaman mor renk guanin nükleotididir ve karşısında sitozin vardır. İkinci zincirde de mor renk guanin ve burada da guanin mevcut. Şıkları incelediğimizde ikinci zincir guanin ile başlayacak. A ve C şıkkını eleyebiliriz. B ve D şıkkı guanin ile başlamış. Ve 1, 2, 3 ilerledikten sonra guanin başlıyor tekrardan. 1, 2, 3 ilerledikten sonra guanin başlamış ve 1, 2, 3 ilerledikten sonra guanin başlamış. Buraya kadar ikisinde de timin var daha sonrasında. Adenin ve sitozin olarak ayrılmış. Şimdi burada sitozin nükleotidi olmuş olsaydı yukarıda sitozin nükleotidin karşısına guanin nükleotidi gelir. Biz guanin için mor renkli demiştik. O nedenle D şıkkımız olmayacaktır. Doğru seçeneğimiz B olacaktır diyebiliriz.